Hepinize selam arkadaşlar. Bugün 8 Kasım Salı. Bugünkü videoda sizlerle Bitcoin hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü Bitcoin'de bir düşüş yaşadık bildiğiniz üzere. Bu düşüşün temel sebebi Sam Bankman-Fried ve CZ, Binance'ın kurucusu ve FTX'in kurucusu arasında yaşananlardan dolayıydı. Bunları çok derinlemesine incelemek istemiyorum. Benim uzmanlık alanımda değil zaten. Benim uzmanlık alanım grafik okumak. Dolayısıyla bu videoda sizlerle direkt grafik okumaya geçelim arkadaşlar. Bundan sonra hangi fiyat seviyelerini beklemeliyiz, hangi önemli seviyelere dikkat etmeliyiz, bunlar hakkında konuşalım. Eğer daha fazla bu drama hakkında bilgi almak istiyorsanız da onun için ayrı bir video çekmeye çalışabilirim isterseniz. Şimdi grafiğe baktığımız zaman Bitcoin'in 20.000 dolara kadar, hatta 19.750 dolara kadar gerilediğini görebiliyoruz. Şimdi bu videoya ilk başta 12 saatlik grafiğe bakarak başlayalım. Benim yapacağım şeyleri göstereyim, benim nasıl yorumladığımı göstereyim grafikleri. Daha sonrasında sizin dikkat etmeniz gereken ve önemli olan fiyat seviyelerinden konuşalım. Bu arada arkadaşlar hala kanala abone olmadıysanız videoya like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Çünkü videoya like atmanız videoyu başkalarına önermesini sağlıyor. Bu da kanalın gelişmesine çok fayda sağlıyor. O yüzden şimdiden çok teşekkür ederim. Her neyse, şimdi size iki tane indikatör göstermek istiyorum bu 12 saatlik grafikte. Bunlardan ilki eğrisel desteğimiz. Eğrisel desteğimiz Bitcoin'de 17.500 dolarda bir dip noktası bulduktan sonra hep bizlerle oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada destek oldu. Sonra 2, 3, 4, 5, 6 noktada hatta destek olmuş bize. Dolayısıyla ben bu desteğin birazcık güçlü olduğunu düşünüyorum ve siz de eğer kendi analizlerini yaparken bu desteği kullanırsanız daha düzgün analizler yapabileceğinizi düşünüyorum. Onun haricinde burada göstermek istediğim ikinci formasyon da W formasyonumuz. Bu W formasyonundan yaklaşık 2-3 haftadır bahsediyoruz zaten. Gördüğünüz gibi hala mümkün arkadaşlar. Tekrar bir pump yaşayıp W'yu tamamladıktan sonra yukarı yönlü bir kırılma yaşarsak orta vade, uzun vadede bizi tekrar 30.000 dolarlara kadar çıkartabilir bu formasyon. O yüzden bu formasyonu da göz ardı etmemekte fayda var diye düşünüyorum ben. Şimdi isterseniz bir de kanallarımıza bakalım arkadaşlar. Çünkü bu kanalları daha önceki videoda sizlere göstermiştim. Hatta orada bir trade yapabileceğinizi söylemiştim. Eğer yaptıysanız tam ben videoyu çekerken 21.000 dolar civarındaydı Bitcoin fiyatı ve güzel bir short pozisyon olabilirdi. Eğer açtıysanız şimdiden tebrik ederim. Bilmeyenleriniz için tekrar klibi oynatmak istiyorum kısaca. Her neyse, anlayacağınız üzere arkadaşlar 21.000 dolardan 19.500 dolara kadar bir short pozisyon açabileceğinizi söylemiştim zaten. Eğer bu short pozisyonu açtıysanız şimdiden tebrik ederim. Eğer açmadıysanız tekrar incelememiz gerekirse bu neredeyse %10'luk bir hareket demek oluyor. Bunu da 10x kaldıraçla Bybit'te yaptığınızı varsayarsak %100 kazanç demek oluyor arkadaşlar. Umarım bu fırsatı kaçırmamışsınızdır çünkü gerçekten çok güzel bir oran. Ama tabii ki kaldıraçlı işlemlerde dikkat etmeniz gereken risk ve para yönetimi, bu konularda dikkatli olun arkadaşlar. Bir şey bilmiyorsanız kesinlikle kaldıraçlı işlem yapmayın. Bu arada bu FTX ve Binance arasında olanlar arkadaşlar benim Bybit'e olan güvenimi tekrar arttırdı. Bybit benim kullandığım kripto para platformu bu arada arkadaşlar. Her videoda söylemeye çalışıyorum. Kendilerinin gerçekten her şeyi var. Yani diğer platformlarda yapabileceğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Kaldıraçlı işlemleri var. Copy trading özellikleri var.
Derivatives kısımları gerçekten güzel ve 5000 dolarlık bir bonusları var. 5000 dolarlık bonus kullanmak için de açıklamadaki linkten direkt Bybit'e kayıt olabilirsiniz. Halihazırda kayıt olduysanız ve bonus kullanmak istiyorsanız da yine kayıt olabiliyorsunuz arkadaşlar. Sadece gizli sekmeden açıklamadaki linki gizli sekmeye yapıştırırsanız arkadaşlar öyle kayıt olabilirsiniz. Bence Bybit'i kullanın diyorum çünkü Binance bu aralar kötü gözüküyor. Hatta bu son olaylardan sonra Binance'ın gerçekten güvenilirliğinin azaldığını düşünüyorum ben. Her neyse, şimdi tekrar Bitcoin grafiğine bakalım. Çünkü Bitcoin grafiğinde göstermek istediğim bir trade fırsatı var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi aslında sadece bu kırmızı paralel kanal bölgesinin desteğine kadar düşmedik. Orada başka bir tane daha desteğimiz var. O da aylık seviyemiz. Hatta kanal formasyonunu kaldırınca mavi çizgiyi daha net bir şekilde görebileceğinizi umut ediyorum. Bu seviyeye kadar daha öncesinde konuşuyorduk zaten. Geçen hafta da 19.700 dolar seviyesinin ne kadar önemli bir seviye olduğunu anlatmıştım sizlere. Umarım dolayısıyla o trade'i kaçırmamışsınızdır arkadaşlar. Çünkü dediklerim neredeyse harfi harfine çıktı. İsterseniz şimdi bugün yapabileceğiniz trade'ler hakkında konuşalım. Bugün ben açıkçası bir long pozisyon açmayı uygun görüyorum. Çünkü bildiğiniz üzere şu an destekteyiz zaten. Ve bu destekte gerçekten sağlam bir destek göreceğimizi düşünüyorum ve altına düşeceğimizi düşünmüyorum. Dolayısıyla bir long pozisyon açacağım. Hedefim 21.800 dolar olacak. Stop loss'umu da 19.700'ün altında bir yere koyacağım arkadaşlar. Bunu böyle yapmamın sebebi de gördüğünüz gibi 4'e 1 bir ödül risk oranımız var. Bu ödül risk oranımız ne demek oluyor arkadaşlar? Bu trade 4 kere yaparsanız ve sadece 4'ünde de 3'ünde kaybedip bir tanesinde kazansanız bile zarar etmiş olmayacaksınız. Bunu birazcık karışık anlattım arkadaşlar ama bu konularda bilgili değilseniz kesinlikle kaldıraçlı işlemler yapmanızı önermiyorum. Çünkü bunlar birazcık bilgi isteyen şeyler. Bybit'te nasıl trade yapılır videomda bunları çok net şekilde anlatıyorum. O videoyu izleyebilirsiniz kaldıraçlı işlem yapmadan önce. Ha bu arada söylemeyi unuttum arkadaşlar, 20.000 dolar civarında da bir tane günlük seviyemiz var. O günlük seviyede de biraz direnç görebiliriz. Bu arada arkadaşlar hepiniz soruyorsunuz şu an ayı sezonunda mıyız, şu an boğa sezonunda mıyız? Bu konu hakkında cevap vermek istiyorum. İlk başta grafiği büyütmemiz gerekiyor arkadaşlar bu konuda nerede olduğumuzu bilmemiz için. Grafiği büyüttüğümüz zaman gördüğünüz gibi zaten ayı sezonu ile boğa sezonunu ayıran bir direnç çizgisi olduğunu söylemiştim sizlere. Trend çizgisi ekranın sağ tarafında görebiliyorsunuz. Bu çizginin altında kaldığımız sürece ben ayı sezonunda olduğumuzu düşünmeye devam edeceğim. Ama orta vadedeki hala bu 24.000 dolarlık 26.000 dolarlık hedefim devam ediyor arkadaşlar. Ben oraya kadar orta vadede önümüzdeki 2-3 haftalık periyotta çıkacağımızı düşünüyorum. Tabii ki bu sadece bir düşünce. Ben geleceği kesinlikle göremiyorum arkadaşlar. Burada önemli olan dikkat etmemiz gereken bir tarih var. O da 10 Kasım tarihi. 10 Kasım'da CPI verisi açıklanacak. Amerika enflasyon verisi. Eğer bu rapor %8'in altında gelirse ben en azından Bitcoin'de 24.000 dolara kadar bir pump yaşayacağımızı düşünüyorum. Bunu geçtiğimiz videoda da söylemiştim. Ama %8'den yüksek bir enflasyon gelirse arkadaşlar o zaman düşüşe hazır olun diyorum. Çünkü gerçekten büyük bir düşüş bizi bekliyor olabilir eğer %8'den fazla bir enflasyonla karşılaşırsak. Peki bu düşüş bizi nereye kadar götürebilir? Teknik analiz hedeflerini çizmem gerekirse arkadaşlar burada bir ay bayrağı formasyonumuz var. Ay bayrağı formasyonu bizi 14.000 dolara kadar götürüyor.
Burada başka bir tane daha ayı bayrağı formasyonumuz var. Ona baktığımız zaman o da bizi 14.000 dolara kadar götürüyor. Onun haricinde logaritmik Bitcoin grafiğine bakarsak eğer, burada gördüğünüz gibi mavi dirençle beyaz direnç arasındayız hala. Ben açıkçası orta vadede beyaz dirence kadar düşsek bile bu da 12.000 13.000 bandı ediyor arkadaşlar. Uzun vadede tekrar, yani ayı sezonundan sonra boğa sezonunda çok yukarılara gideceğimize inanıyorum. O yüzden fiyatların düşmesinden bu kadar endişe etmeyin. 12.000 dolar, 13.000 dolar aslında bir fırsat gözüyle bakılmalı. Çünkü çok güzel, çok ucuzdan çok fazla Bitcoin toplayabileceğiz. Umarım arkadaşlar o fiyatlara düşer ama o düşüş esnasında da kimse zarar etmez diyeyim. Her neyse arkadaşlar, sizin fikirlerinizi de merak ediyorum. Yorumlarda nereye kadar düşebileceğimizi ya da ne olacağını düşündüğünüzü paylaşırsanız çok sevinirim. Onun haricinde açıklamalardaki linkten bütün bonusları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Anlatacak çok bir şeyim de kalmadı. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlarda da sorabilirsiniz diyeyim. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.